Kızım bak sana neler getirdim. Tabletini izlerken bunlar değil, tamam mı? Oğlum oğlum sen kendikini aldın, hadi karışma ona.
Baksana benim elimden bak. Anne.
Ne oldu?
Bebek oluyor.
Bebek mi ağlıyor? Hayır. Aa, bir sesler geliyor Sarya, sen de duyuyor musun? Ne sesi acaba? Korktum bak. Dışarıdan bir sesler geliyor.
Çünkü bir
Duyuyor musun sesleri?
biraz
Grinch mi? Sen mi çağırdın yoksa Grinch'i? Kim çağırdı? Rüzgar mı çağırdı? Rüzgar, sen Grinch'i mi çağırdın? <gasps> Ne yapacağız Sarya biz şimdi? Sen çağırdın değil mi Grinch'i?
Hayır.
Bebek çağıramaz. Grinch gelirse senin bütün yiyeceklerini alır. Neden çağırdın? Ben sana çağırma dedim.
Sakın geldi. Sakın.
Hadi sakla sakla Grinch gelmeden. Sakla sen. Gelip görmesin. Bak Sarya, görüyor musun? Grinch gelmiş işte ya. Ne yapacağız biz şimdi?
İleride gider.
Onu atarsak gitmez. Önce bir oyuncakla kandıralım mı? Yiyeceğimizi vermeyelim ya. Hadi yine. Ne yapalım, oyuncağa soralım bir. Sana oyuncağı versek gider misin Grinch?
Hayır, ben yiyecek de istiyorum ama oyuncakla da oynarım. Teşekkür ederim verdiğiniz için.
Gitmiyormuş Sarya.
Daha şuraya baktı.
Ne yapalım, başka bir şey mi verelim? Ne verelim?
Neyse kaka.
Çikolata mı? Hadi yiyeceğinden istemediğin bir taneyi ver de gitsin hadi.
Geçiyorum.
Hadi at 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 gitsin. Hadi al bunu git.
Teşekkür ederim.
Evet Sarya bak yiyeceğe doğru gidiyor. Demek bu yiyeceği istiyor. Bak kırmızı ya rengi. Kendisi de kırmızı giydiği için. Bak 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 onu almaya çalışıyor.
Hayır,
Bak bak istiyor onu. İstiyor onu. Tamam ha bak alıp gidecekmiş. Hadi bay bay. Görüşürüz Grinch. Bir daha da gelme, tamam mı?
Görüşürüz, yine geleceğim.
Evet bak gitti Sarya. Bir daha da sakın Grinch'i çağırmıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Ben sana demedim mi Grinch'i çağırma? Neden çağırıyorsun?
Efendim? Karton kedi çağıracaksın. Ben sana diyorum ki kimseyi çağırma, tamam mı? Yiyeceklerini kendi başına ye. İstemiyorum kimseyi çağırmanı. Herkes geliyor eve. Ama olmaz ki böyle. Bak kardeşin de var evde. Onlar geliyor. Gelmesinler. Gitti. Yok gitti, bir daha da gelmez değil mi? Bir daha da kimseyi çağırmıyorsun. Ver sana onu açayım ben. Hadi getir yiyeceklerini. Bakalım yiyeceklerinde neler varmış. Oraya mı sakladın? Getir ben sana çıkarayım, getir. Güzelmiş bunlar da. Şekeri mi yiyeceksin? Tamam.